Hepinize sevgiler arkadaşlar. yirmi dokuz Temmuz Perşembe günündeyiz. Ne gibi astrolojik etkiler var? Hepsinin üstünden geçelim şimdi. Ay tüm gün Koç burcunda ilerleyecek arkadaşlar. Ay Koç burcunda olduğu zamanlarda hırs, tutku, motivasyon ve enerjimiz yerinde olur. Biraz hızlı hareket edip sabırsız olma eğilimleri gösterebiliriz. Üstlendiğimiz sorumlulukları hızlı bir şekilde yerine getirmek sevdasıyla aslında hareket ediyoruz. İçgüdüsel davranırız aslında biraz. Burada gölge yönler olarak biraz böyle hani işler yolunda gitmezse bu işin önünde set olan kişi veya konu veya olaylara karşı biraz agresif yaklaşabiliriz. Biraz tartışmacı, kavgacı bir ruh halimiz ağır basabilir aslında. Etkileşimsel olarak baktığım zamansa sabah saat dokuz sularında Ayın Satürn'le pozitif yönlü etkileşimini görüyorum. Burada üstlendiğimiz sorumlulukları yerine getirmek konusunda daha rahat ve kolay akışları elde edebilme şansımız olacaktır. Ee, öğlen saatlerinde bir buçuk gibi Ayın Şiron'la kavuşumunu görüyorum. Burada da duygusal anlamda bizi yıpratan, bizi zarara sokan veya üzen konulara çözüm bulabilmek ve duygusal manevi anlamda huzuru elde edebilmek biraz daha rahat olabilir gibi duruyor. Akşam saat on sekiz elliye geldiğim zamansa Mars'la Jüpiter karşıt pozisyonda yer alacak arkadaşlar. Jüpiter Kova burcuna retro olarak yeni geri döndü biliyorsunuz. Zaten Kova burcunun son derecesinde. Mars da Aslan burcunun son derecesinde. E, ikisi arasındaki karşıtlık özellikle parasal ve finansal konularla alakalı spekülatif hareketlere dikkat etmemiz gerektiğini gösteriyor. Burada özellikle altın fiyatlarıyla alakalı çok iniş çıkışlı bir süreç olabilir. Gene gümüş fiyatları veya ne bileyim böyle hani dijital para birimleriyle alakalı olan konularda spekülatif hareketlilikler bekleyebiliriz. Mars Jüpiter karşıtı olduğu için parasal anlamda kayıp riski büyüktür arkadaşlar. Finansal anlamda riske girmekten uzak durmanız gereken bir günün içerisindeyiz. Bunu özellikle hatırlatmış olayım. Bu etkileşimden sonra zaten akşam saat yirmi üç otuz sularında da Mars Başak Burcu'na geçiş yapıyor arkadaşlar. Ve Eylül ayının ortalarına kadar da bu burçta kalacak. Şimdi Mars Başak Burcu'nda mükemmeli elde etmek için daha titiz, hassas ve detaycı çalışmalar içerisinde olmayı beraberinde getirebilir. Bunlarla alakalı olarak hırs, tutku, motivasyon ve enerjimizi daha fazla ortaya koymak isteyebiliriz. Hep mükemmeli elde etme arzusu vardır. Bunun da riskleri detaylarda kaybolmak olarak ortaya çıkabiliyor bazen. Ama onun dışında üstünde çalıştığımız her türlü konuyu mükemmel bir şekilde yerine getirmek konusunda Mars destekleyici rol üstlenecektir. Diğer taraftan tabii ki kibir verebilir. Gölge yönler olarak söylüyorum. Mars Başak Burcu'ndayken biraz karşımızdakileri aşağılama, biraz böyle onları küçük görme veya onların ortaya koymuş olduğu performansı küçük görmek. Hani kimse bizim kadar mükemmel yapamaz bunu diye düşünüp böyle hani karşımızdakilerle bir takım tartışma ortamlarında kendimizi bulabilmek, tartışmalara sürüklenmek yönünde etkiler ortaya çıkartabilir. E, sağlık anlamında Başak Burcu bağırsak ve Sindirim sistemini ifade ettiği için Mars'ın bu alanda olması belki yediğimize içtiğimize biraz dikkat etmemiz gerektiğini de gösteriyor. Bu süre zarfı içerisinde bağırsak problemleri veya bağırsak bozulmasıyla alakalı olan konular bu süre zarfı içerisinde biraz daha fazla gündemde olabilir arkadaşlar. Kısaca bu şekilde umuyorum güzel bir gün geçirirsiniz. Kanalımıza abone olmadıysanız buyurun olun. Bu sayede gökyüzü etkileşimlerinden siz de öncesinde haberdar olma fırsatını yakalamış olursunuz. Her şeyin arzu ettiğiniz şekilde gerçekleşmesini diliyorum. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.